Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerinin dizilişi bakımından bu cümleyle özdeştir? Kendisiyle ilgili olumsuz eleştirileri oturduğu yerde büyük bir sabırla dinledi, deneyimli idareci. Dinledi fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Dinleyen kim? Deneyimli idareci. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi dinledi? Kendisiyle ilgili olumsuz eleştirileri. Yüklem durumundaki fiillere sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla burası da cümlenin nesnesidir. Nerede dinledi? Oturduğu yerde. Burası da yükleme sorulan nerede sorusuna yanıt verdiği için dolaylı tümleçtir. Nasıl dinledi? Büyük bir sabırla. Yüklem durumundaki fiile sorulacak nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Dolayısıyla burası da zarf tümlecidir. Bizim cümlemiz nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, yüklem ve özne şeklinde sıralanmıştır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Yapmacık davranışlar sergileyen insanlarla aynı ortamda bulunmayı eskiden de sevmezdi ağabeyim. Sevmezdi fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim sevmezdi? Ağabeyim. Burası cümlenin öznesidir. Neyi sevmezdi? Yapmacık davranışlar sergileyen insanlarla aynı ortamda bulunmayı. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Çünkü yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu nesneyi buldurur. Ne zaman sevmezdi? Eskiden. Burası da yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Ancak bu cümlede dolaylı tümleç yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Tanzimat sanatçılarına ait bazı romanları bize geçen dönem aldırmıştı öğretmenlerimiz. Aldırmıştı fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Kim aldırmıştı? Öğretmenlerimiz. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi aldırmıştı? Tanzimat sanatçılarına ait bazı romanları. Burası da arkadaşlar yüklem durumundaki fiile sorulan neyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesne görevindedir. Kime aldırmıştı? Bize. Burası da dolaylı tümleçtir. Ne zaman aldırmıştı? Geçen dönem. Burası da yükleme sorulan ne zaman sorusunun yanıtı olduğu için zarf tümlecidir. Dolayısıyla bu cümle bizim öncülümüzle ögeleri bakımından aynı dizilişe sahiptir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Okulların en kısa zamanda açılmasını hem öğrenciler hem de öğretmenler çok istiyordu. İstiyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim istiyordu? Hem öğrenciler hem de öğretmenler. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi istiyordu? Okulların en kısa zamanda açılmasını. Burası cümlenin nesnesidir. Ne kadar istiyordu? Çok istiyordu. Burası da zarf tümlecidir. Bu cümleyi geçiyorum.
Yol kenarında sıralanan ağaçların kuru dallarını buduyordu orman işçileri. Buduyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim buduyordu? Orman işçileri. Burası da cümlenin öznesidir. Neyi buduyordu? Yol kenarında sıralanan ağaçların kuru dallarını. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyorum. Elinde tuttuğu kitapları masanın üzerine öfkeli bir şekilde bıraktı. Bıraktı fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim bıraktı? O bıraktı. Bu cümlenin gizli öznesi var arkadaşlar. Neyi bıraktı? Elinde tuttuğu kitapları. Burası cümlenin belirtili nesnesidir. Nereye bıraktı? Masanın üzerine. Burası da dolaylı tümleçtir. Nasıl bıraktı? Öfkeli bir şekilde. Burası da zarf tümlecidir arkadaşlar. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.